Sevgili izleyenlerim, İmana Dair Sorular programımızın bir başka bölümüne daha hoş geldiniz. Ve yine konuğumuz saygıdeğer Peder Zakaria Boutros. Hoş geldiniz efendim.
Hoş bulduk.
Yine siz izleyicilerimizden pek çok mektup aldık. İşte onlardan biri elimde. Danimarka'dan. Evet, Danimarka'dan geliyor. Mektubuma saygılarımı sunarak başlıyorum. En içten selamlarımı ve bereketlerimi sunuyorum. Adım Nişvan. Kuzey Iraklıyım. Sevgili Hayat kanalının izleyicilerinden biriyim ve Peder Zakaria Butros'un programlarını hiç kaçırmıyorum ve bu programlardan çok etkileniyorum. Kardeşlerim ve sevgili dostlarım, şu anda Danimarka'da Hristiyan kardeşler arasında yaşıyorum ve çok mutluyum. Ben bir Müslümanım ve böyle olması ne benim ne de ailemin suçu değil. Çocukluğumdan beri İslam'a inanmayan bir ailede yetiştim. Kendimi bildim bileli annemden ve babamdan İslam'ın şiddet, cinayet, baskı dini ve bunun gibi şeyler olduğunu işittim. Ayrıca ben küçükken annemin ve babamın İslam'ı ve Hristiyanlığı araştırdıklarını, İslam'ı Hristiyanlıkla kıyasladıklarını duydum. Rab İsa Mesih'in dininde Mesih'in sağ yanağına tokat atana öteki yanağını da çevirmemiz istediğini, ancak İslam'ın göze göz, dişe diş öğretisini savunduğunu konuşuyorlardı. Hoşgörü olmayan bir dini istemiyorum ve bana inancımla ilgili sorular yöneltildiğinde İslam diniyle ilgili öldürmeyi, kan dökmeyi, yakmayı, ırzına geçmeyi öğrettiğine dair sorular sorulduğunda utanıyorum. Daha fazla söz söylemekte istemiyorum çünkü İslam diniyle ilgili yazmaya başlarsam bu mektuba bin sayfa bile yetmez. Ve işte böyle devam ediyor. Kardeşimiz Nişvan için Tanrı'ya teşekkür ediyoruz ve Nişvan kardeş, Tanrı'nın gerçeğinde ve yolunda yürümeyi sürdürdüğün sürece Tanrı'daki imanının onaylanması için Rabbimize dua ediyoruz.
Amin.
Ve şimdi de Kur'an'la ilgili tartışmamıza geri dönelim ve şu soruyu yöneltelim. Kur'an Allah'ın sözü müdür? Yoksa Hazreti Muhammed'in ya da meleklerin ya da insanın sözleri midir? Kur'an'ın dinsel ve bilimsel taklit edilemezliği üzerinde durmuştuk ve bu konuda şöyle bir itiraz elimize ulaştı. İtirazda şöyle deniliyor. Ne söylerseniz söyleyin, Kur'an'a yönelik bir ön yargıyla konuşuyorsunuz. Kur'an'ın Allah'ın elçisi ve peygamberine vahyedilmiş sözler olduğuna inanıyoruz diyor.
Güzel.
Ee, aslında ön yargı içerisinde söylediğim hiçbir şey olmadı. Söylediklerimi mevcut yazılı kaynaklardan alıntı yaptım. Bunlar Kur'an'dan, hadislerden ve peygamberin hayatından ya da İslam ansiklopedisinden kaynaklardı.
Hı hı.
Aslında gerçekten de Kur'an'ın vahyedilmiş Tanrı sözü olduğunu söyleyen pek çok Kur'an ayeti vardır.
Hı hı.
Bunların hepsi de Kur'an'da yer alır ve Hazreti Muhammed'e gönderilmişlerdir.
Hı hı.
Örneğin, örneğin altıncı sure En'am suresi on dokuzuncu ayet. İşte bu Kur'an bana onunla sizi ve eriştiği herkesi uyarayım diye vahyolundu. Ve on sekizinci sure Kehf suresi yüz onuncu ayet. Ben de ancak sizin gibi bir insanım. Ne var ki bana sizin ilahınız ancak bir tek ilahtır diye vahyolunuyor. elli üçüncü sure dördüncü ayet. Kur'an ancak kendisine bildirilen bir vahiydir ve İslam Ansiklopedisi'nin yirmi altıncı cildi sekizinci ve yüz altmış altıncı sayfalarında Hazreti Muhammed ve Kur'an başlığı altında şu sözler yer alır.
Hı hı.
İslam Ansiklopedisi şunları söylüyor. Sünni Müslümanların görüşüne göre Yüce Allah konuşan Hazreti Muhammed ise sözleri kaleme alan olduğunu ancak başka bir manayı ifade eden Kur'an ayetleri olduğunu da söylüyor.
Evet. Başka bir mana derken ne demek istiyorsunuz?
Evet, bunları söyleyen İslam Ansiklopedisi. sekizinci ve yüz altmış yedinci sayfalarda bahsediyor. Ve diğer bazı ayetlerde sanki Hazreti Muhammed kaleme alan değil de konuşmacı gibidir. Konuşmacı gibi. Tanrı'dan vahiy alan gibi değildir. seksen birinci sure Tekvir yani e, on beşte yirminci ayetler arasında ve seksen dördüncü sure İnşikak on altıncı ayet ve devamında ve Hazreti Muhammed'in konuşan olduğunu gösteren diğer e, diğer pek çok ayette olduğu gibi.
Hı hı. Bu ayetlerden birkaçını bize açıklayabilir misiniz?
Elbette altıncı sure En'am yüz dördüncü ayette şöyle der. Ben başınızda bekçi değilim. Burada konuşan Hazreti Muhammed'dir. Ben diyor, ben, ben, ben diyor.
Hı hı.
Ben başınızda bekçi değilim. Ve altıncı sure En'am yüz on dördüncü ayette de şöyle diyor. Allah'tan başka bir hakem mi arayacağım? Hakem mi arayacağım? Arayacağım.
Hı hı.
Ve on birinci sure Hud ikinci ve üçüncü ayet şöyle der. Şüphesiz ben size onun tarafından gönderilmiş bir uyarıcı ve müjdeleyiciyim. Uyarıcı ve müjdeleyiciyim.
Hı hı. Evet. Burada ise konuşan.
Çok açık.
Ben birinci tekil şahıstır değil mi? Her şey kendisine ait olan Rabbine kulluk yapmam emredildi ayetinde olduğu gibi. Ve yine yirmi yedinci sure doksan bir ve doksan ikinci ayet. De ki bana ancak bu beldenin, Mekke'nin Rabbine kulluk yapmam emredildi. Yine bana Müslümanlardan olmam emredildi. Böylece bu ayetlerin hepsi birinci tekil şahıstır. Ve konuşan kişi de Hazreti Muhammed'dir. yirmi yedinci sure doksan ikinci ayette artık kim doğru yola girerse yalnız kendisi için girer. Kim de doğru yoldan saparsa de ki ben ancak uyarıcılardanım. Kur'an'ı okumam emredildi. kırk ikinci sure onuncu ayet. Hakkında ayrılığa düştüğünüz herhangi bir şeyin hükmü Allah'a aittir. İşte bu Rabbim Allah'tır. Yalnız ona tevekkül ettim ve ancak ona yöneliyorum. Böylece bilindiği üzere Kur'an'daki sözlerin Tanrı tarafından konuşulduğu tahmin edilmektedir. Ve Tanrı her ne zaman Hazreti Muhammed'in bir şey söylemesini istediğinde ona söyle demiştir.
Ama biliyorsunuz ki El-Taberi o sözcüğü şöyle tercüme etti. Bunu söyle ya da şunu söyle.
Çok doğru ama buradaki ayetlerde söyle sözcüğü hiç geçmiyor. Öyleyse El-Taberi bu ayetleri eğer söyle sözcüğü varmış gibi tercüme ettiyse ayetlere kendi sözlerini eklemiş olur. Buradaki Kur'an ayetlerinde söyle sözcüğünü bulabilir misin? Yoksa tercümanlar bu sözcüğü kendileri mi ekliyorlar? Çünkü biraz önce kelimesi kelimesine okuduğumda gördüğünüz gibi özgün metinde böyle bir şey yok.
Yok, değil mi? Hı hı. Evet.
Söyle sözcüğü özgün metinde yok. Tercümanlar mı ekledi? Kur'an'a sözcük mü eklenip çıkartılıyor?
Hmm.
Bu büyük bir sorun. Ve ekledikleri bu sözcük korunan nüshada bulunmaktaydı. Öyleyse nasıl ekleyebilirler? Bu tahrif değil mi?
Evet.
Kur'an'a bir şeyler eklemek mi? <laughs> Öyleyse biri çıkıp İslam Ansiklopedisinin sayfa sekizde ve yüz altmış yedide ifade ettiği gibi bunların Hazreti Muhammed'in kendi sözleri olduğunu açıkça kabul etmelidir. Hayır, sadece bununla da kalmıyor. Sadece, sadece bununla da kalmıyor. Sadece Hazreti Muhammed'in sözleriyle de kalmıyor. Meleklerin sözleri de var. Melekler de kendi sözlerini söylüyor. Tanrı'nın sözlerini iletmiyorlar. Tanrı, yani Kur'an'da demek istiyorum. Tanrı meleklere konuşmalı ve melekler de bu sözleri Hazreti Muhammed'e iletmelidirler. Sonra da Hazreti Muhammed Tanrı'nın sözlerini herkese duyurur.
Hı hı.
Ancak şu ana kadar gördüklerimiz arasında Hazreti Muhammed'in kendi sözlerini söylediğini gördük.
Evet, şimdi Kur'an'da Tanrı'nın değil, meleklerin söylediği ayetler olduğunu söylüyorsunuz.
Evet, doğru.
Hem de vahiy iletme görevindeki varlıklar olarak, değil mi?
Evet. Evet, bu nasıl olur? Bu nasıl olur?
Nasıl olur?
Melekler kendi sözlerini söylediler. on dokuzuncu sure altmış dördüncü ayette Cebrail şöyle dedi.
Hı hı.
Biz ancak Rabbinin emriyle ineriz sözleri yer alır.
Hı hı.
Sonra melekler şöyle diyor. İniyoruz ve tefsiri yapanlar bunu söylüyor. İbni Kadir söylüyor. İbni Abbas'tan alıntı yapıyor ve bununla da bir geçmişi var. Ayetin indiriliş sebebi, ayetin indirilmesine neden olan olayla ilgili olarak İbni Abbas'tan alıntı yapan İbni Kadir şöyle demiştir.
Cebrail gecikmiştir. Gecikmek ne demektir? Tanrı'nın elçisine gelmekte geç kalmıştır. Bu nedenle de Tanrı'nın elçisi kederlenmiştir. Kederlenmek ne demek? Üzülmek demektir. Böylece Tanrı'nın elçisi bu olay üzerine hüzünlenmiştir ve böylece de Cebrail peygamberi gelip şöyle demiştir. Biz ancak Rabbinin emriyle ineriz.
Hı hı.
Böylece burada Cebrail Tanrı'nın sözlerini iletmemiş oluyor. Yani konuşan meleğin kendisidir.
Hı hı.
Böylece bu nasıl Kur'an'da yer alabilir? Mogahed konusunda ise şöyle demişti. Elçiler yani, yani melekler Resul'e ulaşmakta geç kalmışlardır. Böylece Hazreti Muhammed'e gelir, peygamber ona şöyle sorar. Gecikmene sebep olan neydi Cebrail? Sonra Cebrail de ona şöyle der. Tırnaklarını kesmez, parmak aralarını temizlemezsen, bıyıklarını kesmez, dişlerini temizlemezsen sana nasıl gelebilirim?
Hı.
Sonra şöyle devam eder. Biz ancak Rabbinin emriyle ineriz. Böylece burada yer alanlar meleklerin ortaya çıkmasını engelleyecek şeyler mi? Nedir onlar? Bir kişi dişlerini fırçalamadığında melekler görünemezler. Ağız kokusundan mı etkileniyorlar? Yani bu olayda çok soru işareti var. Melekler neden bu şeylerden ötürü geç kalsın? Bu sadece bir örnekti.
Hı hı.
Ve ikinci örnekte otuz yedinci sure yüz altmış dördüncü ayette yer almaktadır.
Hangi sure?
Saffat suresi, Saffat suresi yüz altmış dördüncü ayet.
Saffat suresi. Hı hı.
Melekler derler ki, bizim her birimizin bilinen bir makamı vardır. Şüphesiz biz orada saf duranlarız. Şüphesiz biz Allah'a tesbih edip yüceltenlerdeniz. Bu ne anlama gelir? Tefsir yorumlarının ne söylediğine bakalım. Ve biliyorsunuz ki biz tefsir etmiyoruz. Sadece tefsir uzmanlarının söylediklerine bakıyoruz.
Hı hı.
El Galalan şöyle diyor. Cebrail peygambere şöyle dedi. Bizim meleklerin her birimizin bilinen bir makamı vardır göklerde. Cebrail'in Allah'a kulluk ettiği yerde ve orayı geçmiyorlar. Böylece melekler konuşuyor, Tanrı değil. El-Kurtubi de bu ayetlerin melekler arasında bir diyalog olduğunu söyler.
Hı hı.
Şüphesiz biz orada saf, saf duranlarız. Böylece melekler burada kendileri için konuşmaktadır.
Hı hı.
Tanrı'nın sözlerini vahyetmemişlerdir. Öyleyse neden? Sebep ne? Bu sözleri şüphesiz diye başlayan ayetle nasıl, nasıl uzlaştırabiliriz değil mi? elli üçüncü sure dördüncü ayet.
Esinlenen vahiy.
Evet, evet, evet. elli üçüncü sure dördüncü ayet. Kur'an ancak kendisine bildirilen bir vahiydir.
Hı hı.
Meleklerin bu konuşmasında vahiy nerededir? Hazreti Muhammed'in sözlerinde vahiy nerededir? Öyleyse konu Vahiy olmaktan da öte bir duruma geçmiştir. Anlatabiliyor muyum? Bu ayetlerle ilgili olarak El-Suyuti El-Etkan fi Ulum el-Kur'an adlı eserinde şu yorumu yapmıştır. Şöyle diyor. Kur'an'da Allah'tan başka bir kişinin konuşmasıyla ilgili olarak şöyle diyor. Peygamber dua ve dua ve esenlik onun üzerine olsun. Kur'an'da konuşmaktadır ve bazı durumlarda bu konuşmalar Tanrı adına değildir ve şöyle der. Bu vahiyler Rabbinizdendir ve peygamber dua ve esenlik onun üzerine olsun tarafından iletilmişlerdir. Ve şöyle devam eder. Ben başınızda bekçi değilim. Ve ayrıca ben Allah'tan başka bir hakem mi arayacağım? Ve El-Siyoti de meleklerin kendileri için konuştuğunu kabul ediyor. Örneğin biz ancak Rabbinin emriyle ineriz ayetinde ve devamında olduğu gibi bizim her birimizin bilinen bir makamı vardır. Melekler, öyleyse bunlar, bunlar meleklerin sözleridir. Evet. Sonra El-Siyoti bunları şöyle yorumlar. Buradaki ve benzer diğer ayetlerdeki sözler deki şeklinde tercüme edilebilir. Ama bu nasıl olabilir? Kur'an'a bir şeyler mi ekliyoruz? İlavelerde mi bulunuyoruz? Bu bir bahane değil. Bahane değil. Bu açık yorum gerektiren bir konudur. Tanrı'nın Kur'an'daki sözleri buradaki sözler midir? Değil midir?
Evet.
Bunun açıklığa çıkması gerekiyor.
Hı hı, doğru.
Bunları meleklere söylüyor ve melekler de Hazreti Muhammed'e söylüyor. Bunlar çok kişisel şeyler. Bunlar nasıl olabilir diye düşünmek gerekir.
Bunlarla kastınız nedir?
Yani söylemeye çalıştığım şey Kur'an'da yalnızca Hazreti Muhammed'in ya da meleklerin sözleri yer almıyor.
Hı hı.
Hayır, bundan da özel durumlar var. Ansiklopedinin sekizinci ve yüz altmış altıncı sayfalarında söylediği şunlar, bakın. Birinci sütun alttan ikinci paragraf şöyle diyor. Kur'an metninin analizi konunun daha da karmaşık olduğunu ortaya koyar. Çünkü Yüce Kur'an'ın ilk gelen surelerine ve ayetlerine bakıldığında vahyin kökenine dair ya da konuşmacının konuşma biçimine dair hiçbir referans yoktur. Çünkü bazı ayetlerde Yüce Tanrı'dan bir mesaj hususunda tek bir belge yoktur. Örnek vermek gerekirse doksan birinci sure Şems, yüz bir Kariya, yüz iki Tekasür ve yüz üçüncü Asr sureleri ilk on ayeti. Bunlar, bunlar Tanrı'dan hiçbir mesaj iletmeyen sözler.
Öyle mi? Bu ayetleri okuyabilir misiniz izleyicilerimiz için yani?
Tabii ki. doksan birinci sure Şems birinci ayetten sonrası. Güneşe ve onun aydınlığına andolsun. Onu izlediğinde aya andolsun. Onu ortaya çıkardığında gündüze andolsun. Onu bürüdüğünde geceye andolsun. Göğe ve onu bina edene andolsun. Yere ve onu yayıp döşeyene andolsun diyor. Ne? Neler oluyor?
Ön sözü Şeyh El-Ezher tarafından yazılan İslam Ansiklopedisi, bunların anlamı olmayan ya da Tanrı tarafından bir bildiri içermeyen sözler olduğunu söylüyor. Pekala, ikinci ayet bakın. <clears throat> Yürekleri hoplatan büyük felaket. Nedir o yürekleri hoplatan büyük felaket? Yürekleri hoplatan büyük felaketin ne olduğunu sen ne bileceksin? O gün insanlar her biri bir tarafa uçan küçük kelebekler gibi olacaktır. Dağlar da atılmış renkli yünler gibi olacaktır. İşte o vakit kimin tartıları ağır gelmişse artık o hoşnut olacağı bir hayat içinde olacaktır. Ama kimin de tartıları hafif gelirse işte onun anası Haviye'dir. Sen Haviye'nin ne olduğunu ne bileceksin? O kızgın bir ateştir. Bir başka örnekte yüz ikinci sure Tekasür yüz ikinci ayet. Çoklukla övmek sizi kabirlere varıncaya kadar oyaladı. Hayır, ileride bileceksiniz, ileride bileceksiniz. Kesin bir bilseniz, andolsun o cehennemi muhakkak göreceksiniz. Yine andolsun onu gözünüzde kesin olarak göreceksiniz. Sonra o gün nimetlerde mutlaka hesaba çekileceksiniz. İslam Ansiklopedisi bu sözlerin ne olduğunu söylüyor. Çünkü bazı ayetlerde Yüce Tanrı'dan bir mesaj hususunda tek bir belge yok.
Burada sözünü ettiğimiz ayetlerde
Tek bir belge yok. Burada sözünü ettiğimiz ayetlerde yüz üçüncü sure Asr yüz üçüncü ayet.
evet.
Andolsun zamana ki insan gerçekten ziyan içindedir. Ancak iman edip de salih ameller işleyenler, birbirlerine hakkı tavsiye edenler, birbirlerine sabrı tavsiye edenler başka. Onlar, onlar ziyanda değillerdir. Tanrı'dan bir mesaj olması hususunda en ufak bir belirti yok. Hatta Kur'an'da Tanrı tarafından tebliğ edilmeyen ayetler, tebliğ edilenlerden çok daha fazladır. Ve bu ayetlerde yer alan sözler, Tanrı'nın telaffuz edeceği sözler olamaz.
Hmm. Kur'an'da Tanrı tarafından söylenmemiş başka sözler var mı? Sizin orada bahsettikleriniz dışında yani.
Elbette, dürüst olmak gerekirse İslam Ansiklopedisi için Tanrı'ya çok hamd ediyorum.
Hı hı.
Kitap burada. Her Müslümanın evinde bulunmalı.
Hı hı. Evet.
Araştırmak ve anlamak için gerçeği bilmek isteyen herkes edinmeli. Hatta gerçeği bilme konusuyla ilgili olan Hristiyan için bile muazzam bir şey bu. sekizinci ve iki yüz kırk altıncı sayfalarda, bakın sekiz yüz, e, sekiz iki yüz kırk altı birinci sütunda alt kısımda dini tören ayetleri başlığına doğru şöyle diyor. Bakın, <clears throat> Kur'an'da bir dua formunu alan sözler vardır. Öyleyse biz de soruyoruz, Tanrı dua eder mi?
Hı hı.
Kur'an'ın Tanrı'nın sözü olması gerekmez mi? Pekala, Kur'an Tanrı sözü olduğuna göre Tanrı dua eder mi?
Hı hı.
Şöyle söyleyebilirler.
Hı hı.
Fakat cümlede de ki sözcüğü bulunmaktadır.
Evet. Hı hı.
Yoksa Kur'an'a kelime mi eklemekteyiz?
Hı.
Ve korunmuş nüshaya bakarsak bu sözcük orada var mı yok mu?
Evet.
Anlatabiliyor muyum? Öyleyse örneğin birinci sure Fatiha'da e, ansiklopedi veriyor bu örnekleri.
Hmm.
Örnekleri var.
Hı hı.
Ansiklopedi şöyle diyor. Birinci sure Fatiha altıncı ayette. Bizi doğru yola kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Peki bunlar Tanrı'ya ait sözler mi?
İnsan konuşuyor burada ama değil mi?
Öyle görünüyor ki birinci surenin tamamında bir kişi dua ediyor. Tanrı'nın sözü olduğu sonucunu buradan hiçbir şekilde çıkartamıyorsunuz. Gelin Fatiha suresine birlikte bakalım. İşte Fatiha suresi birinci ayet. Fatiha suresi Kur'an'ın ilk suresidir. Şöyle diyor. Burada birlikte bakalım. Tanrı mı konuşuyor, insan mı? Evet. Bismillahirrahmanirrahim. Tanrı hiç besmele çeker mi? Hamd alemlerin Rabbi, Rahman Rahim. Tanrı hiç hamd alemlerin Rabbine der mi? Hesap ve ceza günün maliki Allah'a mahsustur.
Hı
Tanrı burada şu sözlerle kime konuşuyor olabilir? Allah'ım, yalnız sana ibadet ederiz.
hı hı.
Bunlar, bunlar insanın sözleridir. Ve yalnız senden yardım dileriz. Bizi doğru yola, kendilerine nimet verdiklerinin yoluna ilet. Tanrı hiç bizi doğru yola ilet diyor olabilir mi? İmkansız. Siz de deki gibi bir sözcüğün gizli olarak var olduğunu söyleyebilirsiniz.
Hı hı.
Peki biz nasıl olur da
Hı
deki sözcüğünü ekleme müsaadesini kendimizde görürüz? Yaklaşık olarak üç yüz ayet, hatta daha fazlasında deki sözcüğünü içerisinde barındıran Gaddafi'den size alıntı yapayım.
hı.
Şöyle diyor Gaddafi. Bu deki sözcüğünü silmeliyiz. Çünkü oldukça büyük bir soru işareti bırakıyor. Ancak bu deki sözcüğü orada olmasa ve herhangi bir kişi eklese bile, bu kişi ne kadar ulu bir zat olursa olsun Kur'an'ı bozuyor olacaktır. Çünkü korunmuş nüshada bu sözcük yer almamaktadır.
Hı hı.
Bu yüzden de buradakiler Tanrı'nın sözleri değil, insan sözleridir. İnsanlar dua edip dileklerini sunmaktadırlar. Yine çok şeyden bahsetmektedirler. altmış ikinci sure şöyle der. Göklerdeki ve yerdeki her şey Allah'ı tesbih eder. Hmm. Tanrı'yı över mi? Burada Tanrı mı konuşuyor? Tanrı söylese Tanrı'yı över mi der? Hadid suresi birinci ayet ve Haşr suresi, Saf suresi ve Teğabün suresi. Bu surelerin hepsi göklerdeki ve yerdeki her şey Allah'a tesbih etmektedir sözleriyle başlar. Öyleyse burada yazanlar Tanrı'ya ait sözler değildir.
Burada kim konuşmaktadır?
Kim mi konuşmaktadır? Sena eden kimdir? yirmi sekizinci sure Kasas altmış sekizinci ayet şöyledir. Allah onların ortak koştuklarından uzaktır ve yücedir. Yücedir diyen kim? Tanrı kendisiyle ilgili olarak yücedir der mi? otuz altıncı surede Yasin otuz altıncı ayet. Yerin bitirdiği şeylerden, insanların kendilerinden ve daha bilemedikleri nice şeylerden bütün çiftleri yaratanın şanı yücedir. otuz yedinci sure Saffet ayet yüz seksen. Senin Rabbin kudret ve şeref sahibi olan Rab, onların nitelendirdiği şeylerden uzaktır, yücedir. Bunlar aslında büyük soru işaretleridir. Tanrı kendi kendisini yüceltir mi? Bunlar Tanrı'nın sözleri değildir.
Öyleyse Kur'an'ın tamamı Tanrı'nın sözlerinden oluşmamaktadır. Aynı İslam Ansiklopedisi'nin söylediği gibi. Bütünü Tanrı'nın sözleri değildir. Bunları İslam Ansiklopedisi söylüyor.
Peki Sayın Peder, bunlar oldukça ciddi ifadeler ve pek çok kişiyi kızdırabilir. Üzerinde durmak istediğiniz başka ayetlerde var mı efendim?
Elbette, tekrar söylemek istiyorum. Bunların hepsi İslam Ansiklopedisinden alıntı. Sayfa sekiz bin iki yüz kırk yedide şöyle der.
Evet.
Allah yücedir şeklinde ayetler var. Pek çoğu yedinci sure Araf gibi alemlerin Rabbi olan Allah'ın şanı yücedir. Tanrı hiç kendine böyle der mi? Bunlar insan sözleri mi yoksa Hazreti Muhammed'in sözleri mi? yirmi üçüncü sure on dördüncü ayet. Yaratanların en güzeli olan Allah'ın şanı ne yücedir. yirmi beşinci sure Furkan birinci, onuncu ve altmış birinci ayetler. Furkan'ı indiren Allah'ın şanı yücedir. kırkıncı sure Mu'min, alemlerin Rabbi Allah ne yücedir. kırk üçüncü sure Zuhruf, göklerin, yerin ve ikisi arasındaki her şeyin hükümranlığı kendisine ait olan Allah yücedir. elli beşinci sure Rahman yetmiş sekizinci ayet. Azamet ve ikram sahibi Rabbinin adı yücedir. Hükümranlık elinde olan Allah yücedir. Böylece bunlar Tanrı'nın konuştuğu sözler değildir. Ama insan sözleridir.
Hmm. Evet.
Bu insan sözleri aynı zamanda dua şeklini almıştır. İslam Ansiklopedisi ayrıca şunları da söyler. Bunlar şükran şeklini alırlar. Örneğin birinci sure Fatiha'daki gibi Hamd alemlerin Rabbi. altıncı sure En'am Hamd Allah'a mahsustur. on sekizinci sure Hamd kuluna kitabı indiren Allah'a mahsustur. otuz dördüncü sure Hamd göklerdeki ve yerdeki her şey kendisinin olan Allah'a mahsustur. otuz beşinci sure. Şimdi aslında ansiklopediye göre Kur'an'daki her bir ayetin tamamının Tanrı'nın Hazreti Muhammed'e iletilmek üzere meleğine söylediği sözler olduğuna inanmamız gerekiyor. Melek Hazreti Muhammed'e oku diyor ve ve söylüyor.
Evet ve ayrıca Kitab-ı Mukaddes Tanrı'nın kutsallarının kutsal ruh tarafından yönlendirilerek Tanrı sözlerini ilettiklerini söyler.
Doğru, doğru.
Bu konuşan kişiler de insandı tabii.
İşte, işte vahiy anlayışındaki farklılık da burada yatar. İslam'a göre vahiyde bu Kur'an kelimesi kelimesine korunmuş bir kitabe şeklindeydi.
Tanrı'nın sözleri yani.
Tanrı'nın sözleri, başka kimsenin değil ve Hazreti Muhammed bunları sadece okudu ve
Siz bu fikre siz bu fikre karşı mısınız yani?
elbette bizde Kitab-ı Mukaddes bu fikre tamamen karşıdır. Vahiy hiç bu şekilde olmaz. Kitab-ı Mukaddes şöyle der. Kutsal ruh tarafından yöneltilen insanlar Tanrı'nın sözlerini ilettiler.
Hı hı hı, evet.
Böylece bir özgürlük söz konusudur ama bir köşeye çekilmişlerdir. Hazreti Muhammed ise bu sözler Tanrı'nın sözleri demişti. Eski zamanlardan korunmuş bir kitabı ama içerisinde kendi sözlerini, meleklerin sözlerini, sena sözlerini buluyoruz.
Evet. Böylece söylediklerinizden çıkardığımız Kur'an'da yazılanların Tanrı sözleri olmadığıdır.
Birbiri ardına büyük soru işaretleri var. Sadece bilgi sunup bırakmak istemiyorum. Hmm. İzleyicilerimizin araştırıp karar vermelerini istiyorum. İnsanları uzaktan kumandayla kontrol edecek değilim.
Hı hı.
İnsanlara soru sorma Ahmet, soru sorma Ali, tartışma, karışma diyecek değilim.
Hı hı.
Size açıklandığı takdirde sizi üzecek olan şeylere dair soru sormayın.
Hı hı.
Ve El Ezher tarafından yayınlanan kitaplardan alıntı yapıyorum.
Hı hı.
Araştırsınlar. Kur'an'ı çalışıp okusunlar.
Hı hı.
O ayetleri inceleyip gözden geçirsinler.
Evet.
Bir kaset alıp bakabilir ve kendisi için karar verebilir.
Hı hı. Doğru.
Konu nedir? Buradaki asıl mesele nedir diye düşünebilir.
Hı hı.
Biz burada insanların düşünmelerine yardımcı oluyoruz.
Hı hı.
Kimseye bir fikir dayatmıyoruz.
Evet efendim. Önümüzdeki iki dakikada başka bir konuya daha yöneleceğiz. Bir başka izleyicimizden bir mektubumuz var. Kendisi şöyle diyor. Hayat Televizyon'daki programınızı yakın bir zaman önce bir arkadaşımdan öğrendim ve o zamandan beri de bir bölüm bile kaçırmadım diyor.
Rabbe övgü olsun.
İzlediğim bölümlerde söylediklerinizden gerçekten çok etkilendim ve hayatımı Tanrı için sürdürmek istiyorum.
Amin.
Ama bu yolun gerçekten çok zor olduğunu görüyorum. Öğüdünüze ihtiyacım var.
Ne güzel. Yol yolu bedene göre, içlerindeki şehvete, kirliliğe ve dünya sevgisine göre yürümeye çalışanlar için zordur tabii. Gerçekten zordur.
Evet.
Bu yolda yürüyemezler. Ama yol, <laughs> yolu ruha göre yürümek isteyenler için kolaydır. İncil şöyle der. Oysa yaşama götüren kapı dar, yol da çetindir. Bu yolu bulanlar azdır. Ama bu yola ruhla birlikte çıkarlarsa ruhun dökülüşünü görürler ve İsa yardım eder. Mesih'in kendisi yardım eder ve kutsal ruh destek olur ve böylece kolaylaşır. Beni, beni güçlendirenin aracılığıyla her şeyi yapabilirim. Kardeşim, Tanrı'ya söyle. Rab bana yardım et. Ben sana zayıf bir olarak geliyorum. Beni güçlendir. Beni güçlendir.
Amin. Çok teşekkürler Peder. Sevgili izleyicilerimiz, Peygamber Davut eski zamanlarda şöyle demişti. Yakmalık sunularla evine gireceğim, adaklarımı yerine getireceğim. Sıkıntı içindeyken dudaklarımdan dökülen, ağzımdan çıkan adakları ağzımla ona yakardım. Övgüsü dilimden düşmedi. Yüreğimde kötülüğe yer verseydim Rab beni dinlemezdi. Oysa Tanrı dinledi beni, kulak verdi duamın sesine. Övgüler olsun Tanrı'ya, çünkü duamı geri çevirmedi. Sevgisini benden esirgemedi. Tanrı kesinlikle kendisine yakaranların sesini işitir sevgili dostum ve tövbe edenlerin sesini duyar.
Amin. Amin.
Ve bahsettiğimiz gibi duamızı geri çevirmez. Kendisinden dileyenlerden merhametini esirgemez. Teşekkürler. Başka bölümde tekrar buluşuncaya dek hoşça kalın. Sağ olun.
Teşekkürler sevgili kardeşim. Amin.